Yaparsa Manken İstanbul yapar. İstanbul içi acil siparişlerinizde, beş bin iki yüz kalem ürün yelpazemizde, aynı gün kurye ile stoktan hızlı gönderim sağlıyoruz. Beklemeye son. Aynı gün kargo ile hızlı teslimat. Hepimiz beklemekten sıkıldık. Şimdi, aynı gün kargo ile siparişiniz bugün kapınızda. Hızlı ve güvenilir teslimatla, ihtiyacınız olan her şeyi hemen edinin. Manken İstanbul aynı gün kurye ile hızlı teslimat. Siz siparişinizi verdiğiniz anda, biz hemen harekete geçiyoruz. Aynı gün kurye ile hızlı ve güvenli teslimat garantisi. Artık beklemek yok, istediğiniz ürün en hızlı şekilde kapınızda. Hemen sipariş verin, bugün teslim alın. Hızlı, güvenli, aynı gün teslimat. İstanbul içi siparişlerde geçerlidir. Aynı gün kurye fırsatıyla, siparişiniz saatler içinde kapınızda. Hızlı, güvenli ve kurye teslimat fırsatlarıyla alışveriş yapın. Aynı gün kargo ile hızla ürününüze kavuşun. Şimdi al, bugün teslim al. Hızlı teslimat, hızlı memnuniyet.